Merhaba Kanal B izleyicileri. Bugün Türk Kızılayı Afet Yönetimi Afet Operasyon Merkezi'ndeyiz. Herhangi bir durumda Kızılay ekipleri neler yapıyorlar? Nasıl birleşiyorlar? Buyurun hep beraber dinleyelim.
Merhabalar, ben İbrahim Özer, Türk Kızılayı Afet Yönetimi Genel Müdür Yardımcısıyım.
Ee, Kızılay olarak sizler neler yapıyorsunuz? Çalışmalarınız nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim. Sonra deprem konusuna gelmek istiyoruz.
Aslında çok fazla e, faaliyet alanlarımız var, çok fazla kalemlerimiz var. Sosyal yardımlardan, sosyal hizmetlerden, halk sağlığına, afete, uluslararası yardımlara kadar. Ama şu an içinde olduğumuz yer Afet Operasyon Merkezi'nden bahsedecek olursak, biz daha çok e, hem beslenmeden e, hem aynı yardımlardan sorumlu olarak sahadayız. Burada e, afetleri yirmi dört saat, yedi gün yirmi dört saat takip ediyoruz. Afetlerin durumuna göre de sahaya intikal edip müdahalelerde bulunuyoruz.
Şu anda izleyicilerimizin en çok merak ettiği şeylerden bir tanesi de sizler depremde nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Türk Kızılayı olarak afet birimimizin Türkiye'de şu anda dokuz noktada afet yönetim merkezimiz var. Bölge afet yönetim merkezleri olarak. Bu, burası onlardan bir tanesi. Bizler afet yönetim merkezlerinde yirmi dört saat canlı olarak takip ettiğimiz haberleri personellerimiz aracılığıyla da afetlere hangi şekilde intikal edeceğimizi konuşup tasarlıyoruz. Yani afetlerden önce bir planlamamız var aslında. Bir modelimiz var, çalışma şeklimiz var. Afetlere nasıl müdahale ederiz, nasıl gideriz, nasıl ulaşırız diye. İzmir'deki depremle ilgili olarak da oraya gelecek olursak, İzmir'de de bir bölge afet yönetim merkezimiz var. İzmir'deki deprem olur olmaz henüz haber sitelerine sizlere haber ulaşmadan önce, deprem haberi düşmeden önce bölgedeki arkadaşlarımız depremi hissettiği andan itibaren tecrübenin getirdiği bir birikimle birlikte sahaya çıktılar, dışarıya çıktılar. İzmir'deki bütün araçlarımız, haberleşme araçları, ikram araçları, sahra mutfaklarıyla birlikte personelimiz dışarıdaydı. O anda afetten etkilenen vatandaşlarımızın yanında olma durumundayız. Tabii afetin nereye etkilediği belli değil ama bizim sıfırıncı dakikada intikal etme gibi bir prensibimiz var. E, intikal ettik, dışarıya çıkıldığı andan itibaren e, bizler afetzedeler için yirmi altı bin beş yüz kişilik beslenme hizmetine hazırdık. altıncı saatte elli altı bin üç yüz kişilik, ertesi günde doksan dokuz bin kişilik bir beslenme kapasitesine sahip olarak İzmir'deydik.
Büyük bir kapasiteden bahsediyoruz, büyük bir çalışmadan bahsediyoruz aslında. Peki arkadaşlarımız orada neler yapıyorlar?
Şimdi afet beraberinde bir kaos getiriyor aslında, bir kriz getiriyor. Afetin derecesi büyüklüğüyle doğru orantılı olarak. E, nereler etkilendiyse e, afetzedelerin aslında iki tür ihtiyacı var. E, enkazdan bahsetmiyorum onun dışında. Biri barınma, biri de beslenme. İkisinin aynı anda karşılanması gerekiyor. Biz e, Türkiye Afet Müdahale Planı'na göre beslenmeden sorumlu ana çözüm ortağıyız. Yani Türkiye'deki bütün afet noktalarındaki beslenme operasyonlarını Türk Kızılayı yönetir ve koordine eder.
E, aynı zamanda sekiz ayrı fonksiyon alanında da biz destek çözüm ortağıyız. Barınma, ulaşım, haberleşme bunlardan bazıları. Sahada bizim arkadaşlarımız ilk önce belirli kritik noktalar belirlerler. Harita üzerinde etkilenen bölgeler, akabinde AFAD'la yürüttüğümüz ortak koordinasyon çerçevesinde nerelere çadır kent kurulacaksa o çadır kent alanlarından nerelere konuşlanabiliriz, araçlarımız, mobil araçlarımız, ikram araçlarımız nerelere konuşlanabilir onları belirliyoruz. Hemen ardından e, bizler beslenme platformu dediğimiz bir çalışma yürüttük. E, bu ne demek? Şu, e, bizim dışımızda beslenme hizmetini verebilecek birçok sivil toplum örgütü var. Aynı zamanda belediyeler de var. Onları koordine ediyoruz. Koordine etmeden önce, afetlerden önce onlarla yürüttüğümüz çalışmalar var, ortak çalışmalar. Onlar sahaya gelmeden önce her birinin nereye konuşlanabileceği, onların kapasiteleri, nerelere yerleşebileceği ile ilgili bütün çalışmayı Kızılay ekibi yürütüyor. Dolayısıyla oradaki afetzedelerin herhangi birinin beslenme ihtiyacının tamamının karşılanması şeklinde şehrin bütün haritası çıkartılıyor ve her bir birimle ortak çalışma yürüterek konuşlandırıyoruz.
Harika çalışmalar ve planlamalardan bahsettik şu anda. Peki e, gönüllü olanlar da var, sizinle beraber çalışmak isteyenler. Onlar sizlere nasıl başvuruyorlar? Nasıl irtibata geçiyorlar sizlerle gönüllülerimiz?
Ben öncelikle gönüllülere çok teşekkür ediyorum. İzmir'de çok fazla gönüllü sayımız da arttı aslında. Ee, Türk Kızılay'ın Aralık ayında online bir gönüllü sistemi devreye giriyor olacak. Şu anda e, gönüllü nokta org nokta tr üzerinden gönüllü başvurusunda bulunabiliyoruz. E, ama online sisteme geçtikten sonra biraz daha her gönüllünün kendi arka yapısına göre, aldığı eğitime veya tecrübesine göre yönlendirmemiz olabilecek. Örneğin afet ile ilgili gönüllü istiyorsak eğer, afetle ilgili bazı eğitimlerin alınması gerekiyor. Ee, Bizim burada elli dört adet eğitim modülümüz var. Bunların tamamı revize edildi, yenilendi, güncellendi. Bunların üstüne başka eğitim modülleri de eklenecektir. Dolayısıyla gönüllü sistemi biraz daha artık tamamen o işi en iyi yapabilecek gönüllülerden oluşuyor olacak. Şu anda altmış bine yakın bir gönüllü sayımız var aslında. Üniversitelerle birlikte bu sayı yüz binlere falan çıkabiliyor. Oradaki gönüllülerle birlikte. Bir çağrıyla e, Türk Kızılay'ın çok ciddi bir gönüllü potansiyeli sahaya inebiliyor. E, hepsine kapımız açık, hepsini bekliyoruz.
E, her zaman konuşuyoruz, yani açıkçası uzun zamandır konuşuyoruz bu meseleyi ama pandemi dönemi içerisindeyiz. İzmir felaketinde bu sürece nasıl dikkat ettiniz?
Şimdi pandemiden sonraki bütün afetlerde aslında aynı şey söz konusuydu. Bingöl Karlıova depremi, Van depremi, e, yangınların olduğu yerlerde de öyle. Bizler sadece beslenme hizmetini sağlamıyoruz aslında. Gittiğimiz yerlerde e, risk oranı biraz daha artıyor. Çünkü afet bölgelerinde dışarıdan yardım için giden çok fazla kurum, kuruluş ve sivil toplum örgütü var. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Ee, İzmir'den e, bahsedecek olursak İzmir'e yedi binden fazla e, insan ordusu ulaştı aslında. Bu şu demektir, riskin bir anda çok fazla yüklenmesi, yükselmesi demek.
Biz e, sahaya intikal ettiğimiz gün e, halk sağlığı ekibimizi de sahaya çağırdık Ankara'dan. Onlar yanlarında maske ve dezenfektanlarla birlikte geldiler. İkinci gün yüz on beş bin dezenfektan, aynı günün bitimine doğru iki yüz elli bin. E, üçüncü güne girerken biz beş yüz bin, e, dört gün sonra iki buçuk milyon maske ile sahadaydık. Tabii bu maskeleri beslenme hizmetini yaptığımız hizmetin yanı sıra onları da dağıtıyoruz. Çünkü e, pandeminin tabii ki tabii farklı bir gruptan, farklı bir ekipten onlardan bahsediyoruz. E, hem beslenme hizmetinin yapıldığı yerlerde hem de onlardan ayrı bir ekiple, ekiple birlikte e, şehrin her noktasındayız, her yerdeyiz, gönüllülerle birlikte. E, bunu devamlı surette yapıyoruz. Çünkü maske dediğimiz e, bir kere kullanıp attığınız bir, bir ürün. E, kutularla dağıtım gerçekleştiriyoruz. Ki buradaki afet devam ettiği müddetçe, pandemi devam ettiği müddetçe sadece olay aslında enkaz boyutu değil, ciddi bir Covid boyutu da var. Ona da dikkat ederek hem farkındalık oluşturuyoruz hem de bu ürünlerle de destek sağlıyoruz.
Bizler öncelikle çalışanlara, gönüllülere, sizlere çok teşekkür ediyoruz bu çalışmalarınızdan ve katkılarınızdan dolayı. Her şeye ne kadar dikkat etsek de böyle felaketlerle karşı karşıyayız. Sonuçta bu dünyanın içerisinde yaşıyoruz bizler. Sizlerin başka eklemek istediği şeyler var mı? İzleyicilerimize söylemek istediğiniz, onlardan destek istediğiniz şeyler var mı?
Şunu bilmekte fayda var. Burası afetlerin olduğu bir coğrafya. Bundan kaçmak imkansız. Çok ciddi bir afet coğrafyası üzerindeyiz. Bundan korkmamıza da gerek yok. Ama bu bilinçle yaşamamız lazım. Afet olmadan önce neler yapmak gerekiyor, onların çalışmalarını yapmak lazım. Biz de Türk Kızılayı olarak iki bin yirmi birden itibaren toplum temelli ve risk temelli afet çalışmalarına başlıyoruz. Ee, bu da müdahaleden önceki bir evreyi kapsıyor aslında. Biz müdahale, müdahale güzel yapıyoruz, hızlı yapıyoruz, çok çabuk çabuk hareket ediyoruz ama müdahaleden önceki yapılan bütün çalışmalar müdahaledeki zararları çok az, az indirgeyebiliyor. Ee, bunu yaparak bütün bireylerimizin, toplumun bütün kademelerinin afetle ilgili bilince sahip olmaları, eğitim almış olmaları, kendi evinizde çocuğunuza bu eğitim vermiş olmanız gerekiyor. Afet çantanız var mı yok mu? Tabii hangi unsurlarda ne yapmanız gerekiyor? Deprem olursa ne yapmanız lazım? Sel olursa ne yapmanız lazım? Hem bu bilince sahip olmamız gerekiyor. Hem de afet olduğu andan itibaren yardımları nasıl yapabiliriz? Kime ulaşmamız gerekiyor? Hangi tür desteğe ihtiyacımız var? Bu bilinçlendirmeyle birlikte imece usulü bir çalışmayı planlıyoruz. Dolayısıyla biz stratejik planı uygulamaya devam edeceğiz. Türkiye'deki bütün seksen birliğin tamamında bu uygulama yapılacaktır.